Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle yine güzel örgü şal modeli anlatımı ile karşınızdayım arkadaşlar. Şalımızın nasıl yapıldığını adım adım sizlere anlatacağım. İnşallah güzel bir örgü eğitim videosu olur. Evet arkadaşlar, ben ip olarak bu şekilde bir simli şal ipi tercih ettim. Tabi marka, istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Tığ numaramız 2,5 mm. Evet, model anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen başlayalım. Zincir çekimiyle başlayacağız. Önce ipimizi kilitledik ve ardından sıkı olmayacak şekilde 7 tane zincir çekiyoruz. 7 tane olduktan sonra şöyle burada ipimi 1 2 kere doluyorum. Daha sonra bu ilk başlangıçtan geriye doğru sayacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, 1 2 3. 3. zincirimize tığımızı batırıyoruz ve bu şekilde bakın çıkacağım ama 3 adımda çıkacağız. 1 2 3. Üstüne 2 kere sarıyorum. Şimdi bir yanına geçiyorum. Burada da 3 adımda çıkıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. 1 2 3. 3 tane oldu. Baştaki zincirde bir kabul ettim. Tekrar üstüne sardım ve artık son zincirimize batıyoruz. Ve 1 2 3 defa da çıktık. Baştaki zincirde bir kabul ettiğim için burada dörtlü bir grubumuz oluştu. Daha sonra 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincirimi çekiyorum ve çevirdim. Üstüne alıyorum. Tekrar aynı şekilde 1 2 3. zincirime batarak üçlü trabzanımı yapıyorum. Yavaş yapıyorum görmeniz için. Daha sonra bir ilerisindekini yapıyorum. Baştaki zincirimle 3 tane oldu. Tekrar sardım ve artık bu birleşme köşesine kadar gelmiş olduk. İlk zincirimize de bir tane üçlü trabzan yaptık. Şöyle düzgünce çıksın. Evet. Şöyle bir görüntümüz oldu. Burada da 4 tane sayıyoruz. Daha sonra Bu ilk baştaki trabzanımızın bakın şöyle şu kısmına üstüne almadan geliyorum. Bu şekilde geldim. Kaydırma yöntemiyle sabitledim. Burada 4 zincir çekiyorum. Şöyle bir görüntüm oluştu. Şimdi devam edeceğim. Üstüne 2 kere sardım ve bu boşluğa 1, 2, 3 kere de çıktım, trabzanı yaptım. Üstüne aldım. Aynı yuvaya tekrar. Burada da bir dörtlü grup oluşturuyoruz üçlü trabzanlardan. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde yanlardan artırım olarak modelimiz üçgen bir forma kavuşacak. Burada her bitişte 7 tane zincirimizi çekiyoruz. 7 tane zinciri çektikten sonra çevirdim. Üstüne doluyorum 2 kere ve geriye dönük 1, 2, 3. zincir yuvasına tekrar batıyorum ve artık burada üçlü trabzanımı yaptım. Bir daha doluyorum. Yanındakine de üçlü trabzan, bir daha doladım ve bu köşe noktasına da dördüncüyü yapıyoruz. Baştakiyle dördüncü oldu zincirimizle. Burada da dörtlü grubumuzu oluşturduktan sonra şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4. Burada hemen önünde hazır olan buradaki dörtlü grubun şu boşluk yuvasına üstüne almadan geliyorum. İpimi aldım. 2 tane ilmeğim var. Bir diğerinden kaydırıyorum arkadaşlar. Sonrasında buraya zincir çekiyorum 4 tane ve şu yuvaya tekrar trabzanımı yapıyorum. Bakın bu kısma artırmamız olacak. Burada da dörtlü grubu elde ettikten sonra şimdi önümdeki hemen olan sıramın bakın son boşluğuna aynı şekilde sabitleme işini yapıyorum kaydırarak. Burada 4 zincirimi çekiyorum.
Üstüne aldım. Aynı dörtlü grubu burada da yapıyorum. Üçlü trabzan şeklinde. Aslında modelimiz şu an oluştu arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir şal modeli. Bakın burada 1'di. Bu sırada 2. Bu sırada ise 3. Şimdi modelimiz bitti. Ne yapıyoruz? Bir üst sıraya çıkarken artırma yapacağız. Bu bittiği noktada hemen 7 zincirimizi çekeceğiz ki geriye döndüğümüzde burayı artırmış olalım. 7 tane zincirimi çektim. Ters çeviriyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Tabi göstereceğim bir müddet. Yeni başlayanlar için özellikle nasıl yapıldığını detaylı göstermek istiyorum. Artırmasını görmeleri önemli. Dörtlü grupları artık nasıl oluşturacağımızı eminim anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Şöyle, şimdi önümdeki buradaki dörtlü grubu oluşturduktan sonra önümdeki gruba şöyle kaydırarak sabitliyorum. Burada 4 zincirimi çekiyorum ve hemen bu boşluk benim yeni grubumu oluşturacağım kısım. Burayı biraz hızlı geçebilirim sanırım. Dörtlü grubum olduktan sonra önünde hazır olan yere sabitliyorum kaydırarak. 4 zincirimi tamamlıyorum. Daha sonrasında buraya yeni sıramı oluşturuyorum. Dörtlü grup. Evet, burada da dörtlü grubum oluştuktan sonra önünde hazır olan hemen grubun en son yuvasına şöyle sabitledim. Burada da 4 zincirimi çekiyorum ve buraya da dörtlü grubumuzu yapıyoruz.
Evet, burada artırmamı yapmış oldum. Bakın 4 tane grubumuz oluştu. 1'di, 2'ye çıktı, 3'e ve 4'e. Bir üst sırada da 5'e çıkacak ve böyle artıracağız. Şimdi burada sıra sonuna geldiğim için artık hemen 7 tane zincirle başlamam gerekiyor. Ve ters çeviriyorum. Üstüne aldım. Hemen burayı da kurulumunu göstereyim. Ben kamera arkasında bir miktar öreyim arkadaşlar. Nasıl gözüktüğünü de görmeniz açısından. Videomuz fazla uzamasın. Model kurulumunu yaptık. Bu şekilde her sırada artırımımızı yapacağız. Bunu yaptıktan sonra tekrar burada 4 zincir, aynı şekilde devam edeceğiz. Ben bir miktar büyütüp geleyim. Evet, modelimizi ben bir miktar büyüttüm. Bir tane de açık renkle çalıştım. Kamerada daha iyi görmeniz açısından farklı rengin de nasıl olduğunu. Önce dilerseniz onu gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay ve kalın numara bir tığ kullandığımız için oldukça da yumuşak oldu. Şöyle. İnce olsaydı tığımız sertleşebilirdi. Çünkü trabzanlardan oluşmakta. Hemen gri olanı da şöyle göstereyim. İstediğiniz renkte rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şurada da gözüküyor böyle kutu kutu arkadaşlar. Evet, umarım memnun kalmışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Videomun Google arama sıralamasında ve YouTube izlenme listelerinde üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz bu destekler sayesinde elle örgü eğitim videolarımı uzaktan öğretim videosu şeklinde sürdürmeye devam edebilirim inşallah. Evet, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Kenarına dilerseniz püskül yapımını da videomun sonuna kart olarak eklerim. İki kenarına da püskül yapabilirsiniz. Ağız kısmı da bu yakaya gelen kısım bu şekilde kalabilir arkadaşlar.